Bir takım olumsuzluklar yaşandığını gördük kabinlerin içerisinde. İşte bunlar koltukların yırtılması, koltukların sökülüp ısıtıcıların çalınması, bir takım uyarı yazılarımızın sökülmesi, camlara, kabin içerisinde yazılar yazılması gibi diğer kriminal vakalarında olduğunu gördük. Yeni bir kamera sistemi kurulabilmesi için inceleme ve araştırmalarımızı başlattık. Bu yeni sistemle bir takım yaşanan olumsuzluk durumlarında buradaki görevli arkadaşlarımız uyarı yapabilmekte. Bizim buradaki maksadımız hem kamu malına zarar verilmemesi hem de yolcunun güvenli bir şekilde seyahat edebilmesi.